Oh vallahi ateşte sıcacık geliyor. Oh, tamam tamam, bu kadarlık sıcaklık yeter. Şimdi bakalım ne kadar yemeğimiz kaldı. E, burada üç tane yemeğimiz var. E, burada yok. E, burada bir tane var. Ya Allah, buraları doldurmam gerekiyor. Anca ondan sonra yemek yiyebilirim. Yoksa içim rahat etmiyor. Baksanıza şöyle kuy- kulağım da çıktı, kuyruğum da çıktı. Artık tam bir kurt oldum. Tamamdır. O zamansa şöyle ilk denize doğru gidiyorum bakalım. Eyvah, şöyle kenarlardan kenarlardan gidelim de. Uzun zamandır da vallahi düzgün beslendiğim yok. Kimseyi de gördüğüm yok. Ne yapacağım artık hiçbir şekilde bilmiyorum. Tamam bakalım. Deniz ne taraftaydı? O zamansa güneşi izleyip yolu bulacağım. Şu tarafa doğru batıyor güneş. Güneşin battığı yerde zaten deniz vardı. Harika, tamam. Şimdi bu taraflara doğru gideyim bakayım. Belki av bulurum. Onun dışında belki de balık avlanırım. Harika olur. Balık da çekiyor canım ama en çok hmm, o zamansa balık yiyelim. Tamam, bugünkü balık serüvenimiz başlasın. He? O da ne öyle papağan var burada. Baksana. Tamam tamam. Ama bunu e, şöyle hemen ama elime alacağım. Elime almak istiyorum seni papağan. Hadi gel bakalım, buraya gel. Seni şöyle hoppala havada yakalayalım. Tamamdır. Sen benim artık yeni arkadaşım olacaksın. Birlikte seninle e, şeylere çıkacağız. Avlanmalara çıkacağız. Gezilere çıkacağız. Harika. E, baksana yeşil yeşil harika gözüküyor. Tamam bakalım şöyle denize doğru gidiyoruz. İyi şöyle. Oh evet, işte kumsal da orada. Harika gözüküyor, tamam. Hmm, orada bir şey gördü gözlerim. Şuna bakın, bir tane pembe kafa var orada. Hı?
Oh be, sonunda vallahi denize geldim ya. Sabahtan beridir şehir, şehirden vallahi bir türlü böyle doğaüstü yerlere gelemiyordum. Of, o kadar sıkılmıştım ki şehrin kalabalığından. Aa, şimdi burası sapasakin, böyle ayaklarımı suya sokuyorum. Etrafta balıkları görüyorum. Mis gibi doğa kokusu, kuş sesleri falan.
Hı?
Gerçekten bayılıyorum buraya ya.
Hmm, inanamıyorum, bu bir insan. Nasıl olabilir ama? Daha önce buralara kimse gelmedi. Nasıl bir insan görüyorum ilk defa. Bir dakika. Şu kuşu da koyalım şuraya. Hop, bir dakika, hemen onu yakalayacağım. Hoppala. Hey, nereye gidiyorsun, buraya gel.
Ha? O ses de ne ya? Aa, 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 sen de kimsin?
Ben buranın alfa kurtuyum. Duydun mu beni?
Alfa kurt mu?
Hı hı.
Ha, demek ki sen alfa kurtsun. Şöyle bir dakika bakayım sana. <laughs> Vay canına, ne kadar da tatlı bir alfa kurtmuşsun sen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de çok, çok tatlı bir insana benziyorsun. Eyvah, kuşum gitmemeli. Bir dakika, kuşumu yakalayacağım şöyle. Hoppala, tamamdır.
Aa, o senin kuşun mu? Vay canına, ne kadar da tatlı. Selam ufaklık. <chuckles> Vay canına.
<laughs>
Bizim burada böyle papağanları alıyorlar ve onları parayla satıyorlar. Ama baksana, doğada resmen hiç para vermem falan gerek yok. Direkt elime alıp sevebiliyorum.
Evet evet, bunu daha yeni buldum. Ama adın ne olsun bilmiyorum. O yüzden şöyle bir dakika. Hmm, bunun adı limon olmalı bence çünkü. E, yeşil renkte ama limon sarı olur. Yani yeşil renklisinde Ya, hayal ediyorum.
Yo, yeşil renkli, yeşil renkli limonlar da var ama istiyorsan elma da olabilir, kavun olabilir.
O bence de elma veyahut da kavun olabilir. Bak şimdi ona birazcık buğday vereceğim. Tohum vereceğim. E, sende tohum var mı birazcık?
Ha, tohum maalesef yok bende.
O tüh. Neyse tamam, bir şey olmaz. E, o, o zamansa evde vereceğiz. E, bu arada adın neydi senin? E, sormayı unuttum ve bu da, burada ne yapıyorsun?
Ee, benim adım Mila. Şey yani genel olarak bana Mila falan derler yani. Ee, onun dışında peki senin adın ne?
Benim adım da Alfa Kurt Leo tabii ki de.
Hmm, Alfa Kurt Leo demek ki buranın alfası, vay canına. Genellikle bizim orada çizgi romanlarda sizin hikayeleriniz döner. Ee, ama garip bir şekilde ilk defa <laughs> gerçek hayatta bir alfa kurt gördüm. Vallahi bu çok heyecan verici bir şey.
<laughs> Evet evet, yani bizim türümüz şu anlık çok nadir. O yüzdense görmek çok zordur yani.
Vay canına, gerçekten türünüz çok mu az?
Evet evet, yani çok nadir sayıda yani alfa kurt bulunuyor dünyada.
Ha, ama bilmiyorum yani açık konuşmak gerekirse e, senin o şeyine bayıldım, verdiğin vibe'a bayıldım yani.
<laughs>
Kulaklarının olsun, kuyrukların olsun gerçekten de çok tatlı. Bizim çizgi romanlarda genellikle böyle şey olurdu. E, kurt adamlar falan böyle çok vahşi gözükürlerdi ama hayatımda gördüğüm en iyi kurt adam sensin. Keşke yanımda fotoğraf makinemi getirseydin, fotoğrafımı çekerdim. O şehirdeki arkadaşlarıma hava atardım ben bir alfa kurt gördüm diye.
Harika olurdu. Vallahi mis gibi fotoğrafımız olurdu birlikte. E, e, ama gece oluyor. Sen buralarda ne yapıyorsun?
Ya ben artık şehir hayatından çok sıkıldım, tamam mı? Hem iş arkadaşlarımla da kavga ettim. E, o yüzden birazcık kendimi sakin bir yere atayım dedim. Sonra kendimi deniz kenarında buldum. E, sonuç olarak da işte burada tam kafamı dinliyorken de seninle karşılaştım ama akşam gece oldu. Büyük ihtimalle arabayı da kaçırmışımdır. Buraya otobüsle geldim.
Hı hı.
Saat geç olduğunda çünkü genellikle otobüs bir daha buraya uğramıyor. Nerede kalacağımı da bilmiyorum şu an.
İstersen benim mağaramda kalabilirsin Mila. Yani biraz e, senin için garip olabilir ama e, dediğim gibi ben bende kalabilirsin.
Ha?
Evet, pek rahat yatağım yok ama istersen samanda uyuyabilirsin veyahut da benim yatağımda da uyuyabilirsin. Hiç fark etmez.
Vay canına, senin mağaran mı var? Ben alfa kurtların etrafta öyle böyle yaşadığını zannediyordum. Vay canına, hiç bilmiyordum gerçekten.
<laughs> Evet evet, tabii ki de mağaram var. İşte e, ama e, dediğin gibi etrafta yaşıyoruz ama benim bir sürüm olmadığı için tek başıma mağarada yaşamak zorundayım.
Peki sürü ne zaman kendine kurmayı düşünüyorsun alfa kurt, Leo?
Yani dediğim gibi çok az sayıda alfa kurt olduğu için e, kendime bir tane eş bulmakta zorlanıyorum. O yüzdense yani şu anlık kuramıyorum.
Eş mi? Etrafta dişi kurt yok mu?
Hayır hayır hiç yok. Neredeyse yani bugüne kadar beş tane falan görmüşümdür ve hepsi de beni yemeye çalıştı biliyor musun? O kadar gerginler ki.
Ha, yani hayvanların şu an çiftleşme ayı olduğu için büyük ihtimalle ondan olabilir Leo. Çünkü genellikle okuduğum bölüme göre, yani okuduğum kitaplara göre e, dişi hayvanlar e, böyle zamanlarda genellikle şey oluyormuş. Adı neydi onun? Hırçınlaşıyorlarmış.
Evet evet birazcık hırçınlardı. Ama neyse boş ver zaten onlardan da olmazdı. E, şöyle gidelim bakalım. Sürü kurmak için dediğim gibi ilk önce bir ailem olması gerekiyor. Ondan sonrasında da e, gerisi geliyor zaten. İşte burası da benim mağaram.
Vay canına Leo, gerçekten de buraya bayıldım ya. Vay canına, va- beklediğimden çok iyi var. Ateşim bile var, yatağım var, samanım var. Şöyle bakayım. Oo, yatağın gerçekten de çok rahatmış.
Evet istersen sen orada uyuyabilirsin. Ben samanların üstünde uyuyorum.
Yani samanların üstünde uyumak çok iyi bir fikir olmaz çünkü samanlar vücuduma batar ve üşürüm gece. Ama yatakta yatmama izin verirsen çok mutlu olurum.
Tabii tabii istediğin kadar yatabilirsin. İstersen sonsuza kadar burada da kalabilirsin. Hem birbirimize arkadaş olmuş oluruz ama senin dediğin gibi ailen falan vardır. Veyahut da arkadaşların vardır.
Hmm.
O yüzden buraya gelmen yani birazcık sakıncalı olabilir.
Ben ailemi trafik kazasında çok küçükken kaybettim. Beni teyzem büyüttü. Ee, ama teyzem de daha geçen sene evlendiği için beni kocası istemedi.
Hı.
Ee, o yüzden de yani ben de şey yapmak zorunda kaldım. Ee, okumak için başka bir yere gitmek zorunda kaldım ve tek başıma yaşıyorum.
Vay canına buna gerçekten çok üzüldüm Mila.
Evet, ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Artık alıştım. Zaten çok küçüktüm. Çok hatırlamıyorum yani.
<laughs> Valla olsun tamam üzülmüyorsan senin için süper. Peki biraz karnın aç mı sana yemek yapabilirim.
Hmm, yemek mi? Gerçekten mi? Vay canına, olur, yerim o zaman. Aa, pardon, şöyle et, etin de pardon, ha, bana geldi.
Hop. Heh.
Ha, şöyle ben şey yapıyorum. E, adı neydi onun? Burada o zaman oturup bekliyorum, bakalım bana ne yemek yapacaksın?
Tamam sana bugün e, kuzu etinden güzel bir yemek yapacağım. Şöyle bakalım pişmeye bıraktım onu. Pişsin orada. Hoppala. Hı, E, peki nelerden hoşlanıyorsun Mila? Anlat bakalım bana biraz.
Ben nelerden mi hoşlanıyorum? Araba sürmeyi çok severim. Denize girip yüzmeyi falan çok severim. Resim yapmayı çok severim. Müzik dinleyip dans etmeyi çok severim. Ondan sonra neyden severim? Sohbet etmeyi de çok severim. İnsanlarla sohbet etmeyi falan çok seviyorum yani. Zaten okuduğum bölüm de onun üzerine.
Vay canına. Gerçekten de bunlar çok harika. Benim hayat standartlarıma göre çok yüksek bunlar. Çünkü ben sadece avlanmayı severim. Birazcık denizde yüzmeyi severim. E, Birazcık da yani burada bulduğum birkaç yani canlıdan sonra onlarla eğlenmeyi severim. İşte yemeğin hazır.
Hmm, vay canına Leo. Gerçekten de bu efsane gözüküyor. Şöyle bir tadına bakıyorum.
Bak bakalım.
<tsk> Hayatımda yediğim çok güzel en taze etlerden biri olabilir Leo.
<laughs> Afiyet olsun. En beğen, e, bu eti beğendiğine sevindim Mila. Şimdi peki e, ne zaman gideceksin buralardan? Çünkü senden yani gerçekten de o- hoşlanmaya başladım.
Aa, ne? Hoşlanmaya mı başladın? Ay şapşal öyle denir mi bir anda? Ee, şey e, bilmiyorum Leo ya. Aslında açık konuşmak gerekirse şehir hayatında çok mutlu olduğumu söylenemez. Çünkü insanlık ilişkileri çok sahte. Kimlerle ciddi dostluk kurmaya çalışsam ya da aşık olmaya çalışsam hep sonunda üzülen taraf ben oluyordum.
Hmm, ama ben öyle birisi değilim. Aa, istersen benle hani çıkabilirsin. Bekle bir dakika, sana hediye getireceğim. Of of arkadaşlar, çok gerildim çok gerildim, bir dakika.
Hediye mi?
Mila'ya hemen hediye bulmam gerekiyor. Hediye de çiçek olması gerekiyor. Çiçek nerede çiçek? Vallahi buralarda en son bir tane çiçek görmüştüm. İşte şuradaki gülleri gördüm. Tamam tamam, bunlar harika olacaktır. Şöyle hemen bunları topluyorum. Buradan iki, üç ve dört. Tamamdır, dört tane gülümüz oldu. Bunları şimdi Mila'ya götüreceğim. Vallahi Mila'nın hoşuna gider umarım ve hatta benden yani sonsuza kadar burada kalır. Çünkü onu gerçekten de çok sevdim. Şöyle bakalım gidelim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Odama doğru. Hoppala hoppala. İşte geldim. E, Mila gözlerini kapa. Ben geldim ben geldim.
Gözlerimi mi kapayım? Ay çok heyecanlandım Leo. Tamam o zaman gözlerimi kapadım.
Tamam bakalım, hazırsan e, şöyle karşına oturayım. üç, iki, bir ve gözünü açabilirsin.
Açtım. Ha?
He?
Ne, ne oldu Leo?
Dur, sana atamadım tam olarak. İşte bak, sana çiçek kopardım.
Ya Leo gerçekten de çok tatlısın. Çok centilmence bir hareketti.
<laughs>
Ya sırf benim için çiçek toplamaya mı gittin?
Evet evet, sırf senin için çiçek toplamaya gittim. Ve de güzel güller buldum. Baksana mis gibi kokuyorlar.
Evet Leo fark ettim. Şöyle bir koklayayım mı? Vay canına gerçekten de çok güzel. O zaman Leo şöyle seni ım, yanağından öptüm.
Aa, beni öptün mü sen şimdi gerçekten de?
Evet öptüm Leo çünkü bunu hak ettin. Bu centilmence hareketini tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Mila. O zamansa ben de seni bir kerecik öpeyim. Şöyle muah, yanaklarından öptüm. Hadi gel bakalım, sana bir tane daha sürprizim var.
Aha.
Şöyle hemen aşağıya doğru inelim. Ve de orada gördüm beyaz alanda bir sana sürprizim var dediğim gibi. Şöyle gidiyoruz bakalım.
Aa, gerçekten mi? Çok merak ettim bak şimdi.
Evet evet, gel gel. İşte şurada ve burası benim özel yerim. Gelecekteki yani e, kişi için yaptığım bir yerde. Bakar mısın? Nasıl bir yer?
Vay canına Leo, konfetiler çok tatlı gözüküyor.
<laughs> Evet evet. Harika gözüküyor bunlar. Şimdi sen o zamansa e, benle çıkabilir misin Mila? Çünkü senle burada sonsuza kadar yaşamayı çok istiyorum.
Herhalde o evlenme teklifi olacaktı şapşal, çıkma teklifi değil.
Ya şimdilik evlenmek istemiyorum ama sonrasında evleneceğiz zaten. Çünkü sen henüz bir kurt olmadığın için e, veyahut da yani şu anlık kurta dair bir şey olmadığı için evlenmemiz yasak. Bak burada bir tane kurt var, bize kızıyor. E, dediği gibi e, çıkarsınız, çıkabilirsiniz ama ekstradan evlenemezsiniz. Çünkü kızın da kurt olması gerekiyor diyor.
A, öyle mi diyor? Nasıl ya? Ben niye duymuyorum peki?
Ya birader, bu beni ne zaman anlayacak acaba?
Çünkü bu kurt dilinde.
Bak ben burada kendi başıma konuşmaktan artık çok sıkıldım.
<laughs> Ya bu seni zaten gelecekte anlayacaktır. Merak etme, ona birazcık zaman ver.
Ya şu kızı kurda çevireceksen çevir bak, saçma sapan şimdiden seninle evlilik falan düşünüyor. Ben böyle bir şey kabul edemem yani.
Onu zorla nasıl kurda çevireyim ki ben? Yani o isterse kurt olur. İstemezse de yani yapabileceğim bir şey yok.
Ya kız seninle evlenmeyi planlıyor. Akılsız yani.
Hı.
Evlenme teklifini edersin kurt olduktan sonra. Bir an önce kızı kurt yap derim ben. Bak güzel kız, kaçırma, sana çok tatlı bakıyor.
Ya tamam tamam, ona bir sorayım o zamansa. Ee,
Ya ama kimle ne konuşuyorsun sen böyle ya? Resmen karşında bir kurtla konuşuyorsun ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Kurt sana diyor ki e, şey kurt olmanı istiyor, yani o da senin kurt olmanı istiyor. Sen istiyor musun?
Yani istiyorum ama bu birazcık zaman alır. Yani uzun bir süre karar vermem lazım.
Evet, ben de tam olarak ona öyle dedim. O yüzden şimdilik sadece çıkmamız yeterli olacaktır.
Hımm, peki o zaman. Peki o zaman bekliyorum hani çıkma teklif edeceğini.
Tamam, o zamansa Mila benimle çıkabilir misin?
<chuckles> Evet Leo, seninle çıkarım. Hu hu!
<laughs> Yaşasın. O zamansa gel bakalım, hadi evimize doğru gidelim.
Yaşasın.
Bir güzel yemeğimizi yiyelim ve sen de birazcık düşün. Sana biraz da eğitim öğretirim yani buralarda. Dediğim gibi zor geçinirsin yani kız halinle.
A, gerçekten mi? Vay canına. Peki ben ne zaman kurt olacağım ve beni nasıl kurda çevireceksin onu biliyor musun?
Evet, sadece birkaç tane iksir yapmam gerekiyor. E, ondan sonra da sen zaten kurt olursun. Dolunay'ı bekleyeceğiz.
Vay canına, gerçekten de çok havalıymış diyor. Çok merak ediyorum. O yüzden bir an önce kurt olmak istiyorum.
Evet, hadi gel bakalım. Şöyle yemeğimizi de yerken konuşalım, mis gibi konuşalım. Hadi bakalım.